İdris. Hayırdır?
Akşamüstü Cumali emmi geldi. Bağırdı, çağırdı. Camı çerçeveye indirdi.
Sebep? Yoksa mektubu mu yakalattın?
Yok abi, emanet yerine ulaştırdım ben. Ama neye sinirlendi bilmiyorum.
Alpay burada mıydı? Onunla mı takıştılar?
Yok, dükkan kapalıydı abi.
Ali'den Seyran'a sevgiler.
Günaydın. Vay benim rafıma bak hele ya. Liseden sonra eline kitap da alırmış ha.
Ya bir dur Zeynel ya. Okumak için almadım.
E ne o zaman sen? E bunun içinde resim de yok hani resimlerine bakayım desen.
Seyran'ın kitabı. Ali diye biri hediye etmiş.
Doğum günü hediyesi falan mı?
Yok, daha önce vermiş sanırım. Ah, şuraya da bir not yazmış Ali Efendi. Seyran'ın da en sevdiği kitapmış. Birkaç kere okumuş hatta.
Allah Allah. Neymiş bunun konusu?
Sevdiği kadın için mücadele eden bir adamın öyküsü.
Aman yani bu kitaplarda seviler, seviler, kavuşamiler hep aynı şey ya.
Heh, tamam işte. Demek ki böyle bir durum var aralarında. Kavuşamadılar. Bu çocuk da o yüzden hediye etti kitabı. Bir mesaj vermeye çalıştı yani.
Allah Allah. Bu şeyi ne zaman yazmış? Yani kaç yılında tam olarak?
bin dokuz yüz dokuz.
Dokuz. Ya ben sana yazar mı diyeyim? Ali diyeyim, Ali. Ali ne zaman yazmış?
Ya ne bileyim Zeynel ben ya. Ne fark ederim ne zaman yazdı? Kim bu Ali ya?
Ulan, ulan sen nasıl bir mahlukatsın lan? Şerefsiz, kanını mı satayım sen, kanını mı? Ya yürü git. Çocukların anası o anası. İyileşsin diye yardım edeceğine bir de şart mı koşayım ciğersiz?
Bana bak, bu kadar esnafın arasında ayıp oluyor, tamam mı? Bugüne bugün akraba sayılırız ya. Kızımı aldınız. Eğer Halil anlaşmayı yerine getirse belki daha da yakın olacağız birbirimize.
Lan seninle akraba değil var ya, aynı yolda yan yana yürümem ben.
Bak sakin ol, tamam mı? Sakin ol. Malın yabancıya gitmiyor. Halil illa evleneceğim diye tutturuyorsa o zaman Defne ile Ömer konakta kalacaklar. Kızımla damadımı herhalde sokağa koyacak halim yok.
Lan it ben seni var ya.
Bak. Bak eğer o kadar malın kıymetliyse yani evlenmelerine engel olursa olur biter.
Bana bak. Halil'le Meleğe rahat bırakacağım. Ailemden de uzak duracağım, anladın mı?
Vallahi bana uyar. Az görüşürüz olur biter. Anlaşma belli. Size hangisi uyuyorsa bana da uyar.
Hepsi lan.
Bana bak. Hırsını dükkandan, tezgahtan çıkartma. Yaşlı adamsın. Ayıp oluyor.
Cumali! Cumali! Ya Cumali! Bir dur hele!
Ne var ya, ne bari?
Bana bak ne oluyor? Bu itle niye dalaştın sen?
Sabah sabah canımı sıktı ondan.
Ne dedi?
Ne bileyim işte akraba olduk dedi, sırnaştı öyle.
Ha, o yüzden mi onun gırtlağına çöktün ha?
He, daha da sorayım mı?
Bak Cumali, dün Melek'le konuştun. Akşam da bana terslendi. Şimdi de bu itin gırtlağına yapış. Bana doğruyu söyle. Yoksa o it bizim çocukların evliliğine taş mı koymaya çalışıyor Cumali? Ha? Yoksa Halil'i mi tehdit ediyor bu? Bak, eğer öyleyse benim sana sözüm olsun. Onun canını buraya sererim. Elimden hiç kimse alamaz. Kanını oluk oluk akıtırım. Tamam mı? Gitsin kendi karısına çocuğuna baksın. Artık meleğe karışamaz.
Yok bir şey ya. Ama kabardın ha. Yok bir şey, sakin.
Sen neye kabarın?
Ben kabarırım.
Ben de kabarım.
Ne oluyor baba?
Vukuat falan var yani, hayırdır?
Yok bir şey oğlum, yok. Yok.
Alpay malpay diyordunuz.
Sabah sabah defemizi attırdı, söylendik öyle. Hadi varın işinize bakın siz.
Ne oldu baba? Niye tartıştınız Cumali amcayla?
Yok bir şey dedik ki oğlum. Bakın işinize.
Allah Allah. Rafık, ya ben diyeyim ki sana, ben bu kitabı okuyayım. Okudukça sana anlatırım. Birlikte çözeriz bunu ha.